Tam 900 plak ve 3000 kasetle nostalji odası oluşturdu. 1970'ten bu yana biriktirdiği eşyalara gözü gibi bakıyor. Misafir olanların da çalan müziklerle kulaklarının pası siliniyor. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde yaşayan 65 yaşındaki Ramazan Koşar ilk plağını 13 yaşında aldı. 1970'li yıllardan bu yana Türk halk müziği, Türk sanat müziği, arabesk ve pop sanatçılarının yanı sıra yerel sanatçıların plak ve kasetlerini biriktiren Koşar, bir süre sonra merakını esnaflığa dönüştürdü. Ancak teknolojinin gelişmesiyle mesleğini sürdüremedi. Çok sayıda sanatçıya ait plak ve kasetlerle büyük bir koleksiyon oluşturan Koşar, evinde oluşturduğu nostalji odasında muhafaza ettiği koleksiyonuyla misafirlerini geçmişe yolculuğa çıkarıyor.
Plak olarak yani 809 tane, 900 tane var yani. 500'e yakındır, 45'liğim var, 300 tane ama yeni baskı plak değil yani. O dönemde basılan plaklar elimde mevcut. 900 tane falan var yani. Eskiden 80 ile 90 yıllar arasında müthiş bir merak vardı plaka yani. Sonra CD'ler çıktı. Daha sonra CD'leri telefonlara çıktı. Telefonlar çıktığı için o işler artık yani bundaki ses kalitesi kalmadı yani onlarda.
Koşar'ın evine gelerek müzik dinleyen komşuları da burada hoş vakit geçiriyor.
Ramazan'da oturup da böyle kaset nereden, hangi plaktan neyi alacağız, hangi şarkıyı alacağız? Onun hesabını yapıyoruz. Beraber oturup dinliyoruz işte şunu çal, bunu çal, bunu çalalım. Eskileri anıyoruz birlikte. Güzel bir vakit geçiriyoruz aslında yani.